Çocukluğumdan beri var. Önce akrabalarla başladı mevzu. Yani bir grup, güruh gördüğüm zaman böyle girip hemen güldürmeye çalışıyordum. Vallahi hiçbiriyle arkadaş olmazdım. Zaten Bünyamin'le mesela hiç arkadaş olacak bir tip değil bence. Motivasyon kaynağıdır aşk olabilirim, evet. Benim çocukluğuma dair yaptığım şakalar bana daha yakın yani çok benden şeyler. Anlatırken de kendimi rahat hissediyorum. Merhaba Spotlight. Bugünün konuğu benim. Okan Çabalar. Yok, ben heyecandan zaten yani sürekli oradan oraya gezen biriyim hani kuliste. <laughs> O yüzden öyle bir totemim yok yani. Çocukluğumdan beri var. Önce akrabalarla başladı mevzu. Yani bir grup, güruh gördüğüm zaman böyle girip hemen güldürmeye çalışıyordum. Arkadaş ortamında klasik. Ondan sonra profesyonel anlamda beşer beşer de oldu o iş. Ama şey yani daha öncesinde de çocuk tiyatrolarında falan böyle yazdığım çocuk tiyatrolarında falan böyle çok komik karakterler yazıyordum kendim. Orada da güldürdüğümde tamam dedim ben olacak galiba. Işıl Kasapoğlu'yla çalıştığımda olmuştu. Vallahi hiçbiriyle arkadaş olmazdım. Zaten Bünyamin'le mesela hiç arkadaş olacak bir tip değil bence. Organize işlerde hırsızı <laughs> oynuyordum onunla zaten. Ondan kaçabilirdim mesela. Ama şeyle arkadaş olurdum ya. Beşer Beşer'deki Hakkı karakteriyle <laughs> olurdum yani. O bana daha yakın bir tip çünkü. Benim çocukluğuma dair yaptığım şakalar bana daha yakın yani çok benden şeyler. Anlatırken de kendimi rahat hissediyorum. Çünkü genelde mesela tespit üzerine kurulu şeyler hepimizin hani hayatta başına gelen şeylerde. Daha genel şakalar yazmaya çalıştığım için tam onlar değil, onları çok seviyorum tabii ki. Hepsi benim şakam. Hepsi benim çocuğum. <laughs> Ama şey daha çocukluğuma ait dünyayı anlattığım zaman onlar daha çok bana ait. Mesleğim yani mesleğime olan aşkım ne olacak ki başka? Başka bir şey yapamadığım için. <laughs> Çünkü buraya çıktığım zaman kendimi çok canlı hissediyorum, iyi hissediyorum yani o. Gibi dizisine çok gülüyorum. Ayak işlerine çok gülüyorum. Dünya sinemasında da var öyle bir sürü komedi ama ben çok komedi izlemiyorum biliyor musun? Yani genelde daha fantastik işlere takılıyorum yani. Motivasyon kaynağıdır aşk olabilirim, evet. Daha yaratıcı olabilirim, evet. Spotlight bu akşam gelip gösteriyi izlediğiniz için ve bu röportaj için size teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.